Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, sizlerle birlikte masaüstünden video çekeceğiz. İsterseniz hemen geçelim. Masaüstünde arkadaşlar e, hep klasörlerle oluşmuş. Sadece iki üç tane şey klasörlerle değil. Burada arkadaşlar bilgisayar var ve geri dönüşüm kutusu var. Bu ikisi zaten bilgisayarda olmazsa olmazlardan. Bu arada birazcık sessiz geliyor olabilir sesim. E, belki hızlandırım, e, sesimi yükseltmişim de bilmiyorum ama e, belki sesim biraz az geliyor olabilir. Saatten de anlayacağınız gibi daha ben uyumadım bile. Sabah altı uyumadım. E, saat o yüzden öyle yani. Sabahladım yani video falan çekeceğim diye. Yani bu yüzden likelamayı falan da unutmayın yani. E, ondan sonra altında da iki tane videom var. Bunlar hangisi? Ha, bunlar M P dört olanlar, M P dörde çevirdim. Bu karşısında da e, ne varmış? Hemen göstereyim. QuickTime film var. Bunları çeviriyorum programın sayesinde. E, bu arada ilk kez Camtasia'dan ekran görüntüsü çekiyorum. E, bu yüzden de açıkçası birazcık çekiyorum çekmiyorum diye biraz telaş var. Ben de kendimden çekemedim. Keymaker sorunu çıkarttım. E, şimdi onun dışında arkadaşlar, e, dediğim gibi burada iki tane videom var farklı farklı. Burada da iki tane farklı farklı videom var. İkisini de dönüştürdüm, M P dört yaptım. O ben ortaya gelelim isterseniz. Ortaya geldiğimiz zaman bir
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane klasör var arkadaşlar.
klasör var arkadaşlar. Çoğu YouTube'la ilgili şeyler, çoğu yarısı da YouTube'la ilgili olmayan şeyler yani. Hemen isterseniz başlayalım. Burada arkadaşlar benim böyle klasörüm var. Bu arada klasörün içine girmeyeceğim. Klasör içine girmemi istiyorsanız elli görüntülenmeye geçsin ve yirmi like veya on like falan geçsin yani. En kötü on like geçsin. E, abone sayımızı geçelim yani. dokuz aboneyiz. on like olur veya dokuz like yeter. Abone sayımız kadar yeter valla. Ondan sonra arkadaşlar bu böyle içinde böyle ilgili şarkılarım var. Hatta içindeki, içinde ne olduklarını söyleyeceğim ama içini açmayacağım. Ee, içinde başka şeyler de olabiliyor çünkü bazılarında. O yüzden e, açmayacağım. Burada arkadaşlar böyle klasörüm var dediğim gibi. İçinde böyle ilgili sevmiş olduğum şarkılar var. Yanında video programlarım, video çek çekerken kullandığım programlar. Zaten onun bir tane daha videosunu çekeceğim için onu hiç açmıyorum zaten şu anda. M C'de youtuberlar. Bu benim Minecraft'ta görmüş olduğum youtuberlarla çekilmiş olduğum fotoğraflar ama Minecraft'ta arkadaşlar. Keşke hayatta olmasını isterdim ama maalesef diyorum. Da da da.
Vay canına! Ne diyor bu?
Her neyse arkadaşlar, onun dışında burada ifşa ve S S klasörü var. Bu içine almış olduğum S S'ler atıyorum içine ve ifşaları atıyorum. Yanında editlenmiş hazır video klasörü. Video editledikten sonra e, giren klasör yani. Ben yanlış olmuşum. Klasör. Yok, yanlış olmuşum. Burada banner template ya da bannerlarımı, template'lerimi yapmış olduğum klasör. Burada vermiş olduğum ad yani. Yanında introlarım var. Bir yirmi tane yakın introm var. Ee, ama isterseniz videomda kullanabilirim bu arada intro. İstemezseniz de kullanmam. Ee, bir dakika.
E, evet arkadaşlar, onu devam ediyoruz. Introlardan bahsetmiştik en son. Yanında da özel küçük resim yaptığım ve yapabileceğim arka plan ve küçük resimler diye bir klasör var. Aslında bunun içindekileri çoğu şey kullanmıyorum ama yine de güzel gözüksün diye klasörle dursun diye masaüstüm. Onları da koydum. E, alt açmanız lazım gerekirse editlenmiş masa üstündekiler diyor. Hatta biz mesela şu masa üstünde videolarımın hepsini atalım. Bunlar, bunlar değil. Şunu atalım ikisini. Mesela şu ikisini çöpe atalım. <clears throat> Onlar şey editlenmiş masa üstündekiler editlenmemiş olacaktı. Masa üstünde kalan çekmemiş, çekmiş oldum ama editlememiş oldum. Videoları yani demek istemişim orada. Yanında video klasörüm var. Çek, videolar çektikten sonra giden klasör. Yanında orijinal klasörü var. Açıkçası bu içinde var ben de bilmiyorum. Bir tane banner vardı herhalde. Yanında müzikler ve gülme sesi var. Ee, bu da yani müziklerimin daha çok olduğu klasör. Yanında efekt ve benzeri klasörü var arkadaşlar. Efekt ve benzeri klasörde de efektlerimi falan giden klasör. Yanında tüm geriye kalan programlar. Örnek veriyorum. Ee, nasıl söyleyeyim size, farklı farklı programlar var işte. Avast, Casus, işte şey programı falan. Virüs programı falan tarzda bir sürü program var. Yanında Minecraft Skywars bu silinmeyen ve M C Survival Games silinmeyen klasörlerim. O yüzden kalmış orada. Yanında Berdan Mahim, et Berdan Mahim Instagram fotoğrafları ve videoları diye bir klasör var. Bu benim Instagram'daki fotoğraflarımın ve klasörlerimin olduğu kısım. Yanında oyunlar klasörü var. Çok fazla oyunum olmasına rağmen klasör şeklinde gelebilecek kadar varmış. Bunu aldım ben de. Yanında tüm video resimlerim var. Aslında bunu, çoğunu videoda kullanmıyorum. Hatta çoğunu yine de almış olduğum S S'ler videosu. İşte S S'ler var çoğu hatta. Ee, onun dışında arkadaşlar yanında Furkan Yaman H D var. Furkan Yaman'da çekilmiş olduğum fotoğraf videoları hepsi burada. Edit, editemedim ama daha. Yanında altı kız geçtiğimizden sonra üç tane kaldı burada görmüş olduğunuz gibi. Editlenmiş YouTuber buluşması. Bu beş kişilik G X'de falan gelmişler beş kişiler. Ee, onların buluşması. Ben karar falan ama da editemedim. Burada e, ortada kendi fotoğraflarım diye bir klasör var. Ve yanında da editlenmiş Furkan'ın olduğu yer editlemişim ama yeni kanalıma atmadım daha yeni. Eski kanalımda olduğu için daha editlemişim demiştim ben. Ee, burada editlemiştim yani. Herhalde yeni atarım aslında. Unutmuştum yani. Tekrar editlerdim ben en kötü. Belki yine editlerim de. Her neyse. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha çok bu tarz video istiyorsanız bunu beğenerek sağlayabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.